Beyin tümörleri e, neticede bizim davranışlarımızın ortaya çıkmasına neden olan organımız beynimizdir. İnsanın kişiliği, davranışları, duyguları, düşünceleri, hayalleri bunların hepsi beyinden kaynaklanır. Hani kalpten kaynaklanır aşk derler ama öyle bir şey yok. Aşk da beyinden kaynaklanır. Bu nedenle beyin içerisinde yer alan bir takım tıbbi durumlar, beyin kanamaları, bazı damar tıkanıklıklara bağlı ortaya çıkan enfarktüsler, kalp enfarktüsü gibi beyin enfarktüsü de olabilir veya beyinde ortaya çıkan bir takım tümörler insanın davranışlarını, düşüncelerini veya şeyini, huzur düzeyini etkileyerek ruhsal bir takım rahatsızlıklara yol açabilirler. Bunlar içerisinde beyin tümörlerine bağlı ortaya çıkan depresyonlar, beyin tümörlerine bağlı ortaya çıkan davranış bozuklukları, beyin tümörlerine bağlı ortaya çıkan halüsinasyonlar veya hezeyanlar hepsi olabilir. Beyin tümörleri e, psikiyatrik rahatsızlıklara yol açan önemli bir e, faktördür. Ama sadece beyin tümörleri değil, beyinde bir yaralanmaya ve zedelenmeye yol açabilecek herhangi bir durum, kafa travması da dahil, beyin enfarktüsü dahil tekrar etmek gerekirse veya beyin kanaması, bunların hepsi ruhsal bir takım sonuçları olabilen rahatsızlıklardır.